Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Ee, Proteus programını kullanmayı bilmeyenler veya hani doğal olarak bilmiyorlar suçu veya tam olarak hakim olmayanlar bazı konular için, bunun için e, bir video çekmeyi düşündük. Özellikle e, hani herkese aynı anda yardım edemiyoruz veya herkese öğretecek zamanımız olmuyor. E, bazı şeyleri gösterecek zamanımız olmuyor. Hocalar da ödev veriyor hiç göstermeden. E, bunu önleyebilmek adına hani izlersiniz diye ümit ederek bir sabahın altısında video yapalım. Şimdi Proteus programını anlatacağım. E, genel kullanımını basit anlamda anlatacağım. Şimdi Proteus nedir ne değildir dersek, Proteus programı iki ayrı, aslında iki ayrı paketin birleşimi. Bunlar I S I S ve Ares. I S I S'te, e, I S I S'te şematik, e, çizimler yapıyoruz. Şematik çizimler ve simülasyon yapıyoruz. E, bunun yanında Ares'te de P C B yani baskı devremizi çizmeye yarıyor. P C B nedir bilmeyenler, e, yani internette falan araştırmak zorunda artık, yani yapacak bir şey yok. E, şimdi Proteus'un yanında diğer piyasadaki ne program kullanıyor dersek, piyasa ne program kullanıyor dersek, piyasa Proteus pek kullanmıyor. Çünkü Proteus basit, öğrenciler için kullanılan yetersiz bir program. Ama bize yetiyor şu an. E, piyasa ne kullanıyor derseniz Eagle kullanıyor, Altium kullanıyor, işte Or-, e, Multisim, Ortex, Workbench falan onları kullanıyor. E, bunlar daha gelişmiş programlar ama simülasyon yok. Simülasyonda en iyisi bence Proteus. Gerçi Altium'da da biraz simülasyon var da. Bunun yanında Eagle dedik, Altium falan dedik. E bunlar, bunun gibi programlar da var, çizim programları. Hani bu işte ilerlemeyi düşünüyorsanız elektronik veya çizim konusunda falan, yani olursa öyle düşünceniz, onları da öğrenin. Proteus'u da mutlaka öğrenin. Zaten herkes bilmesi lazım Proteus'u. Çünkü basit bir program. Sonra bugün Proteus'ta göstereceğimiz konular bunlar. Ee, bilgisayar neredeydi? Proteus'ta eleman ekleme. Ee, şimdi e, her elektronik çizim programında mutlaka bir kütüphanen olur senin kullanıcı, çizimcinin. Ondan sonra sen bu kütüphaneden elemanları seçersin, birleştirirsin vesaire. Yani temel elemanlar olur. Onları birleştirirsin vesaire. Bir devre olur. Yani Proteus'ta da bayağı, epey bir şey var. Eleman var aslında. Mesela basit bir devre yapalım hemen. Batarya ekleyecekseniz her şeyi İngilizce yazacaksınız bu arada. Batarya mesela İngilizcesi. Ee, bunun yanında şunu da belirtmek istiyorum. Burada P'ye, P'ye basarak da açabilirsiniz bu kütüphaneyi. Bu sizin kütüphaneniz.
Buraya sadece elemanın kodunu yazmak zorunda değilsiniz. Elemanın neyden üretildiği, hangi firmanın ürettiği veya hani onları da yazabilirsiniz. Mesela germanyum diyot çok arayan oluyor. German yazmanız yeterli yani. Germanyum tam yazmanıza bile gerek yok. Yani İngilizcesini tam olarak hakim değilseniz German yazın geliyor. Ortalama bir şey yazın, o bulur yani. Bayağı akıllı bir program. Şimdi batarya dedik. Lamba, tabii gidip de lamba yazarsan gelmez yani. Lamp yazacağız. E, lamp yazdık. Ve bir tane anahtar ekleyeceğim örneğin. Anahtarın da kısaltılmış switch bildiğiniz gibi. Bunları kullanınca öğreniyorsunuz zamanla. Geldik. on iki volt, on iki volt ikisi de. Yani bu isterse şu iki yüz yirmi volt olsun. Hani lambaya bir şey olmuyor. Proteus'un kötü yanlarından birisi o. Yani gerçekçi hesap kitap on numara da hani eleman yanmıyor Proteus'ta. Eleman yanmıyor, bozulmuyor, hiçbir şey olmuyor. Gerçek hayat gibi değil. Yani o yüzden diyot karakteristikleri bazen lineer çıkıyor. Yani özellikle germanyum diyotun ters şeysi. Yani biraz uğraşmak gerekiyor onu tam e, zener bölgesini görebilmek için. Neyse. Bastık bunu. E, buradan simülasyonu yapabiliyorsunuz. Şu özelliği kapatayım da ondan sonra esas çizimi göstereyim. Şimdi e, buradan gördüğünüz gibi yanıyor. E, anahtarı kapatıyorum, sönüyor falan filan. Yani görsel olarak da gösteriyor nasıl çalıştığını. Şimdi bunu e, gördüğünüz gibi devrede hiç ne akımın yönünü görüyoruz ne bir şey görüyoruz. Tahtada olduğu gibi, yani olduğu gibi ha elinle çalışın ha şeyle çalışın. E, Proteus'un bir artısı da şu, şuradan System, Set Animation Options'tan e, Show Voltage Color by Color işaretliyorum. Show Voltage Current, yani şey, by Current, Current with Arrows. Yani akımın ve voltajı yollarda göster diyorum. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi şu an bir akım geçmiyor ve G N D'yi mavi olarak gösteriyor Proteus. Gördüğünüz gibi şuraya kadar G N D. E, şurası da pozitif bölümü bataryanın. Tıkladığım zaman buna e, akımı ve gerilimi görebiliyorsunuz. Yani bu özellikle ben mesela şeyin devre analizinin vesaire verdiği devreleri burada simüle ediyorum. Acaba gerçekten hesaplıyor muyum diye. Hani ondan sonra gerekli görüyorum yani nereden akım geçer, nereden akım geçmez, bu şekilde görebiliyorsunuz. Ampermetre bağlamaktan daha sağlıklı en azından. Ee, daha sonra bunu da gösterdik. Batarya, lamp, ha, rezistörleri anlatayım, yani dirençleri anlatayım. Mesela direnç koymak istiyorsunuz şuraya. Diyelim ki direnç koymak istiyorsunuz. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? İki yöntem yapabilirsiniz. Res yazarsınız. Kütüphaneye R'ye basıp gelin bir tane eleman. Ee, bunu elemanları şuradan döndürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
E, gelip direkt bağlayabilirsin. Ama mesela on K değil de bunu beş K yapmak istiyorsun. Sağ tıklarsın, Edit Properties'ten beş K yazarsın. Birimleri yazın. beş K'yı yazdın. Sana dört nokta yedi K lazım mesela. Her seferinde böyle ayarlamaya gerek yok. Şöyle bir özelliği var. Güzel bir özellik Proteus'un. E, min res yazın. E, min res yazınca mesela size dört nokta yedi dört K mı lazım? dört yazın, K yazın. E, şu ne demek? dört K üç yazıyor burada. dört nokta üç K demek. E, dört nokta yedi K demek mesela. dört K yedi yazarsanız dört nokta yedi kilo ohmluk direnç olur. Size mesela yüz ohmluk direnç lazım. Şöyle yazacaksınız. Minres yüz R yazacaksınız. Yani R'yi küçük yazmışım, o algılıyor. Ondan sonra yüz ohmluk direnciniz direkt hazır olur. Mesela şuraya ben yüz ohmluk atmak istiyorum. yüz ohmluk direnciniz hazır olur. Yani bu, bu işe yarıyor. Yani on K'lık, yani mesela bir K'lık direnç lazım. Minres bir K. Direkt gelin bir K, bir nokta bir K, bir nokta iki K. Elektronikte bu şekilde yazılır. Belki bilmeyen olur. Ee, bunlar da bu şekil. Rezistör bu şekilde. Osiloskopu anlatmamız gerekirse e, osiloskopla beraber sinyal jeneratörünü de anlatayım. Şimdi bu menüleri veya üstteki menüleri zaman ilerledikçe kullanacağım. Şimdi geldim şu virtual instruments ölçü aleti gibi olan yere geldim. Burada en üstte osiloskop var. Geldim. Tıkladım osiloskopa, çizdim devreye. Bir tane de sinyal jeneratörü kullanacağım. Ee, daha sonra sinyal jeneratöründen sinyal üreteceğim. Bildiğin giriş sinyalini üreteceğim. Yani okulda verdiğimiz. Onu da osiloskopta görüntüleyeceğim. Şimdi şuradan e, şey terminals moda geliyoruz. Şimdi şu terminals modla üstündekinin içeriği aynı. O yüzden pek insanlar algılayamıyor ilk başta. Şimdi terminals modda ground'u çiziyorum beyler. E, ground'u çizdim. Ama mesela üsttekinde de aynı ground, hani ground'u çizdiğim zaman şöyle garip bir şey çıkıyor. Yani bunlara gerek yok. Alttakini kullanacağız. O alt, üsttekiler biraz gelişmiş kullananlar için. En, e, geldik ground'a bağlıyorsun. Sinyal jeneratörünün de bağlantısını anlatayım. Bir, bir ucunu, eksi ucunu G N D'ye bağlıyorsun. Artısını şeye bağlıyorsun. Direkt sinyal göndermek istediğin yere bağlıyorsun. Ben osiloskopa göndereceğim. Osiloskop kendisi direkt G N D'ye bağlı zaten. Ortak G N D'de hepsi. Ortak potansiyel fark var hepsinde. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane ekran çıktı. Şurayı e, ben A kanalını kullanıyorum değil mi? A'ya bağlamışım gördüğünüz gibi. Ondan diğerlerini kapatıyorum. Şimdi sinyal jeneratöründen dalgamın şeklini waveform'dan belirliyorum. Waveform'dan belirliyorum. L E D'lere görüyorum yani nasıl bir şekil olduğunu. Sinyalimi bir kilohertz'e alacağım yani. Ee, şimdi buradan e, şurası çarpan şey çarpanı, yani on üzeri kaçla çarpayım? Kilohertz kademesini alırsanız ve bunu da bire alırsanız, hani şöyle tek tek oynar bu. bir kilohertz çarpı burası. Yani beş kilohertz'e bunu beşe alacağım. bir kilohertz'e bunu bire alacağım. Öyle ara, ara değerlerini de burada oynayabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde çalışıyor. Aynı şekilde şuradan da genliği ayarlıyorsunuz. Mesela bunu beşe ayarlayayım.
Ayarlayamadım. beş mesela sıfır nokta sıfır nokta bir alırsanız sıfır nokta bir ile çarpar. Şurası şey yeri, çarpan yeri. Burası normal ayar yaptığımız yer. Ee, unipolar, bipolar orada önemli değil. Şimdi işe yaramayan kanalları şuradan kapatıyoruz. Buradaki her kanalın kendine ait ayarı var. Genel ayar da var burada. Şimdi şunu aşağıya şuradan çekelim. Normal osiloskop gibi çalışıyor da. Ee, ve daha sonra buradan iki karenin kaç volt olacağını örneğin. Yani bir kare sıfır nokta beş volt mesela demek bu. Yani şuradaki dikey olarak bir kare sıfır nokta beş volt. Ee, şimdi cursor var, imleç demek. Ee, buna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi direkt geliyor. Şunu tıklayıp aşağıya doğru sürüklediğim zaman görüyorum ki burası beş volt. Ee, yani bunu hesaplayabiliriz. Burada on tane kare var. Ama osiloskoptan şey hesabını anlatıyorum. Yani genlik hesabı bu şekil, e, kare sayısıyla şuradaki volt bölü division şeysi bu. E, buradan sayabilirsiniz. beş nokta sıfır beş volt ölçüyor. Onu da ben tam olarak şey yapamadığım için öyle oldu. Şuradan tam ölçüyü alamadım. Normal simülasyon çok güzel çalışıyor ve e, şeyin de hesaplamamız gerekirse frekansını da bir kare dalganın bitimine bakarsak, e, bir milisaniye şurayı tam hesaplayamadım. bir milisaniye olduğunu görüyoruz. bir kilohertz bölerseniz bir milisaniye denk gelir. E, bunun dışında buradan, e, tam dalgayı görelim. Buradan da şey, e, yataydaki kaç şey olacağını belirliyoruz. E, bir karenin ne kadar, hmm, nasıl örneğini buradan clear yapalım da hepsini silinsin. Bir karenin ne kadar sürede tamamlanacağını falan hesaplıyoruz. Öyle diyeyim. Tam elektriğe hakim olmadığım için. Şimdi bir milisaniye olduğunu görüyoruz sinyalin ve genliğinin de amptaki genlik, genlik oluyor. beş volt olduğunu görüyoruz. Yani bunun kullanımı bu şekilde. Buradan sinyallerin, yani ürettiğiniz sinyalin şeyini görmek istiyorsanız bu şekilde kullanıyorsunuz. Ee, bunun yanında A artı B modu falan var bunun. A artı B, yani bu A ile B aynı anda topluyor sinyalleri, çalıştırıyor vesaire. Ee, şunlar ne işe yarıyor unuttum. Bu da bu şekilde eksenleri kaydırma şunlar, yani sinyali bir aşağı alırsın, ikinci şuraya başka bir sinyal alırsın falan. Bildiğiniz osiloskop yani. Ee, bu devreden sonra ne gösteriyormuşuz? Osiloskop, voltmetre, ampermetre. Heh. Şimdi, e, voltmetre mesela nasıl kullanılıyor derseniz, e, şöyle kullanılıyor voltmetre. Nerede devre? Ha. Mesela şimdi ben sileyim. Geldim, bağladım. E, bağlantı yapmak için bazen şaşıran oluyor. Şuraya yeşil olacak kalem yaklaştığımız zaman ve işaretliyor zaten neresi nasıl bağlanacağını falan. İşte wire drag, wire read, böyle garip şeyler yapabilirsiniz. Proteus pek güzel çizmiyor açıkçası. Daha sonra geldik Visual Instruments moda. Yani ölçü aletlerinin bulunduğu yer burası. Her türlü ölçü aleti var.
Ee, ondan sonra veya buradan direkt D C voltmetreyi alabilirsiniz. Voltmetre ile ölçüm yapmaya çalışıyoruz. Hani şunu yapmayın mesela, aklıma gelmişken söyleyeyim. Şöyle gelip de oradan dışarı falan çıkmayın. Hani bir yere gideceğiniz zaman sağ tıklayın. Hani yoksa çıkmaz buradan. Mouse çıkmaz buradan. Böyle sağa doğru kayar kayar durursunuz. Ondan sonra D C voltmetre alıp direkt böyle bağlayabileceğim gibi sağ tıklayıp boş bir yere Place'ten Virtual Instruments'ten D C voltmetre alıp şak diye koyabiliriz. Benim tercihim artık nasıl kullanacağım. Böyle. Ondan sonra bunu da bağladığımız zaman e, çalıştır. İşte üzerine düşen gerilim lambanın e, gerçekçi olarak ölçüyor. Gördüğünüz gibi voltmetrenin üzerinde sonsuz direnç olduğu için üzerinden akım geçmiyor falan. Bunları görüyorsunuz yani bu şeyler güzel. Güzel şeyler bunlar. E, şu ok işaretleriyle göstermesini kastediyorum. Daha sonra yetmiş sekiz sıfır beş devresi göstereceğim bir tane. yetmiş sekiz sıfır beş bir entegre. Nasıl ekliyoruz kütüphaneden? yetmiş sekiz sıfır beş diyor. Bunu elektronikte özellikle mikro işlemcilerde çok aşırı kullanılıyor. Her yerde kullanılıyor. Ne işe yarıyor derseniz girişinden uygulanan altı otuz altı volt arasındaki sinyali, D C sinyali, e, çıkışına beş volt olarak sabitliyor. Mesela bir bataryanız var. Bataryalar bildiğiniz gibi zamanla gerilimi düşer bunların. Gerçekte düşer, burada düşmüyor da. İşte on iki voltluk batarya alırsınız, robotta kullanıyorsunuz mesela. Çizgi izleyenler çok oluyor. İşte kullanıyorsun kullanıyorsun, şarjı azalıyor, hızı azalıyor robotun. İşte işlemcisine değişik gerilimler gidiyor falan. Bunlar tehlikeli şeyler. Bunlara gerek yok demiş adamlar ve regülatör deniyor buna. Regülatörleri şey yapmışlar, kullanmışlar, bulmuşlar, ihtiyaç duymuşlar. Ee, girişindeki altı otuz altı volt arası değişken sinyali beş volta düşürüyor. Yani on iki voltluk bir bataryanız var. on bir volt olsa da robotunuz veya devreniz aynı performansta çalışıyor. on iki volt olsa da ya da sekiz volt olsa da aynı performansta çalışıyor. Olay bu. beş volta sabitliyor çıkışını. Ee, bir voltmetre ile ölçelim bunu yine. Bu yetmiş sekiz sıfır beşi hani herkes bilsin yani niye unutulmuş olmazsa bilin. Gerçek hayatta da bu şekilde beş nokta tam vermez, beş volt tam vermez. Ee, beş nokta sıfır bir volt falan verir. Ee, kullanımı bu şekilde. Mesela yetmiş sekiz sıfır dokuz var, dokuz volt demek. yetmiş sekiz on iki var, on iki volt demek çıkışında sabit. yetmiş sekiz on beş var. İşte çıkışında on beş volt sabit demek falan. O şekilde türevleri var. Geri alalım. Kontrol edelim. Şimdi ne anlatıyoruz? Blok copy. Örneğin bu devrenin aynısından kopyalamak istiyorsunuz. Yan tarafa nasıl yapacağım? Şuradan yukarıdan blok copy yapacağım. Veya sağ tıklayıp seçtiğiniz yere blok copy yapacaksınız. Bu şekil AutoCAD'deki gibi üretebilirsiniz bunu. Bu aslında amacı bunun eleman üretmek, devre üretmekten öte. Ee, siz şu elemana tıkladınız, blok copy dediniz. Gelir aynen buraya bir tane, buraya bir tane böyle kullanabilirsiniz. Mesela Şunu da göstereyim. Şu elemanı sildiniz. Gördüğünüz gibi bütün yolları silindi. Özellikle bu kırk elli bacaklı bir eleman olduğu zaman mikro işlemcilerde falan hani ne nereye gidiyor? Bağlantıyı gidiyor ta diğer bağlantıya kadar, elemana kadar koparıyor. Hani bunu takip etmek zor mikro işlemcilerde. Şurada e, junction dot mode var. Bunun node mode dediğim şey, yani nokta modu. E, şuraya tıklayın. Yani onu tıklayın, buraya tıklayın. Şuraya tıklayın ve şuraya tıklayın. Gördüğünüz gibi artık sadece oraya kadar elemanları siliyor. Yani bu işe yarıyor bu. Tamamını sildirmiyor. Güzel bir eleman. Daha sonra component moda geçin. Ee, yani çalışın kafanıza göre, kurcalayın programı. Daha sonra geldik. E, block copy, drag drop olayları işte. Drag drop bu. Yani bu şekilde mouse'la direkt sol tıklayıp yapabilirsiniz elemanlarınız. Hani silmenize falan gerek yok. Öyle bir dünya yok yani. Ondan sonra label var. Label yazı yazma olayı. Ee, şu. İki, yani A bütün programlarda A'dır bildiğiniz gibi bu yazı yazma olayı. Bir yere yazı yazacaksan A yazar orada. Tıkladığınız boş bir yere string diyor. String C atıyorum. Şuradan fontunu vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Yüksekliğini falan fontunun. Yazar direkt. Ee, bunun yanında bundan da bahsedeyim. Mesela şundan bahsedeyim. Mesela bu yol diyelim ki buradan geliyor. Yani devrenin bir ucundan giriyor, bir ucundan çıkıyor. Elektronikte düzen çok önemli olduğu için e, ne yapacaksın? Aynı yeri aynı yere bağlayacaksın ama şeyle bağlamak istemiyorsun. Kabloyla bağlamak istemiyorsun. Çünkü görüntü kirliliği oluyor. Sonra düşünüyorsun devrede hata nerede var diye. Şu e, terminals moda geliyorsunuz. Üstteki mod değil. Üstteki mod değil. Terminals moda geliyorsunuz. Default var. Default'u alıyorsunuz. Buraya bir default koydum. Buraya bir default koydum. Bunu buraya bağladım. Bunu buraya bağladım. Default'ların özelliği şu. Anahtar gibi gördüğünüz gibi. E, aynı kelime, aynı başlık diyelim. String yüklü olanlar. Mesela ben ne ekleyeceğim? Mesela C bir diyeceğim. Buna. Tamam. Bunun adı C bir. Buradan geliyorum. Bunu C bire bağlıyorum. Yani bu şekilde C bire bağlamış oldum bunu. Çift tıklayarak veya edit properties'leri de görebilirsiniz. Ee, bunu bunların ikisi bağlandı birbirine. Gördüğünüz gibi devre aynı şekil. Simülasyon başlarsa çalışmaya devam edecektir. Yani buradan gidiyor, geliyor, buradan bağlıyor. Yani bu bunu gitsen buraya koy. Yani gene aynı şekilde davranır. Yani bir şey fark etmiyor. Ee, yani bu işe yarıyor. Devreniz çok büyük. E, line çizmek istemiyorsanız gözünüz yoruluyor artık belli bir süre sonra. Bu şekilde direkt hızlı şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ee, bunun yanında Power'dan bahsedeyim. Power mikro işlem simülasyonunda çok kullanılıyor. Ee, bir işlemciniz var elinizde veya başka bir devreniz var. Kaç voltla besleniyor bilmiyorsunuz. Nasıl beslenelim bilmiyorsunuz. Vesaire hiçbir şey bilmiyorsunuz. İlginizi de çekmiyor. O zaman ne yapacaksınız? Power kullanacaksınız. Power I S I S'in güzel bir yanı. Proteus I S S'in. E, devreye gerekli enerjiyi Devreye gerekli enerjiyi verir. Yani kaç volt vereceğini vesaire sizin bilmenize gerek yok. Devreye gerekli enerjiyi, çalıştıracak enerjiyi verir elemana. Devreye değil elemana pardon. Ee, o işe yarıyor. Bunun yanında buna mesela artı artı beş volt yazarsanız e, beş volt olan her yer birbirine bağlanır vesaire. Şu default mantığında çalışıyor. Bu da güzel bir eleman. Onun bir değişiği yani. E, current flow şu şunları açmayı gösterdim. Yani pardon. Durdurursak simülasyonu. Simülasyon durmadan değişiklik yapamazsınız. İşte şunları nereden açıyoruz derseniz sisteme geliyorsunuz. Set Animation Options. Şunları kaldırıyorsunuz. Mesela artık yok. Aynı şekilde olmasını istiyorsanız artık var gibisinden bunları yapabiliyorsunuz. Şurada hata mesajlarını alırsınız. Devrede bir hatanız varsa, yani gidip direkt kısa devre oluyorsa mesela hata verir diyor. Ondan sonra mesela köprü diyotu bugün hoca anlatmıştı. Onu bir bahsedeyim. Yani madem bir uygulamamız olsun yani. Köprünün diğer adı bridge. Bridge deniyor mesela. Veya dört tane diyot alabilirsiniz kendiniz. Proteus'un güzel yanlarından birisi direkt köprü diyot entegreleri var. Belki bilen vardır. Ee, bunları direkt böyle koyabilirsiniz. Bildiğiniz köprü diyot entegre. Ama gidip dört tane bir M dört M bir alıp mesela bir M dört M bir en basiti. Gidip bunları bu şekilde bağlayıp şu bağlantıyı oluşturacak şekilde bağlayabilirsiniz. Ama direkt var. Ben kullanmayı seviyorum bunu. Daha sonra mesela bir trafo aldınız. Ondan sonra ondan sonra bir tane sinüs sinyali vermek istiyorsunuz. Sinüs sinyali şuradan vereceğiniz. Geleceksiniz. Yani uygulama olduğu için ben aslında sinüs sinyali de anlatacaktım da gerek görmüyorum şu anda. Ee, bunu sinüsü bu şekilde koyduk. Edit Properties diyorum. Sinüs kaç, gerilimi kaç? iki yüz yirmi volt. Ee, frekansı elli hertz mi? kırk altmış hertz mi? elli hertz mi? Ondan sonra faz farkı sıfır falan filan gerisini ilgilendirmiyor. Geliyoruz şuradan alttakinden toprağa bağlıyoruz bunu. Proteus biraz saçma çizer bazen de genelde iyidir bence. Şimdi e, şunlar da gerekli şekilde bağlayınca e, ve çıkışına da bir voltmetre atalım mesela. D C voltmetre atacağız. Artık buraya kadar sinyal A C, buradan sonrası D C'dir. Hatta onun ikisini de görelim. Şöyle yapalım. YouTube'dan e, D C bir A C ampermetre bir voltmetre. Şey, şöyle D C volt şey A C altı ampermetrem bu. Böyle D C ampermetremi döndürerek bağlıyorum. Ampermetre ampermetre diyorum, voltmetre diyorum. Ee, bunları ters bağladığım zaman eksi görünür. Gerçekte de böyle. Yani içinden geçen şey değişiyor çünkü. Yön değişiyor. Yön değişiyor.
Tamam, bu şekilde bir devre yaptığımı varsayıyorum. Bunu böyle bağlamayacağız herhalde. Şöyle bağlayacağız. Buraya, buradan da buraya. Böyle saçma sapan bağlantılar yapar Proteus. Bunu yapmayın mesela. O zaman ne yapacaksınız? Bunu buradan çektiniz, biraz uzaklaştırman gerekiyor. Çünkü elemanların içinden line geçiremiyor yani gördüğünüz gibi eleman içinden geçmemiz biraz sakıncalı oluyor. Buradan direkt dışarıdan bağladınız. Gördüğünüz gibi sıfır nokta üç volt. Gerçi doğru mu yaptım tam olarak hakim olmadığım için konuya genelde ondan bilmiyorum. Ee, ne eksik olabilir, ne eksik? Bir şey eksik değil ya. Gerek yok yani. Ee, A C batarya eksik olsa batarya mı? Şu tarafı toprağa çekeceğiz aslında eksik olan bir şey var. Evet, toprağa çekeceğiz. Değil şöyle. Evet, hata var gördüğünüz gibi elektriksel dersler. Konuya pek hakim olmadığım için, hani elektrikle pek uğraşmadığım için ondan da ne oluyor. Yani neyse, siz bunu yani canı isteyen uğraşır yapar. Yani sonuçta herkesin Proteus'u var yani bir şekilde. Yani uğraşın yapın, başkasının göstermesi yani ben bu kadar gösterebiliyorum. Ondan sonra tamam, bu bu şekilde Proteus bu şekilde genel olarak. Yani burada elemanları ekleyebilirsiniz. Elemanı falan delete edersin. Ta, sadece bu elemanı siler. Tayin edersin, hepsini silersin vesaire. Ondan sonra library bu şekilde giriyorsunuz. Bunun dışında kopyalama falan işte sağ tıklayıp kopyalıyorsun, o şekilde oluyor. Ondan sonra basit bir şey de daha göstereyim son olarak. Yine dört bin bir mesela bu çoğu arkadaşın yapamadığı ne yazık ki şey, videoyu Özcan paylaştı gerçi de. E, voltaj probu alıyorum. Voltaj probunun yanında şey alıyorum. Şuradan bir D C sinyal uyguluyorum. Biraz karakteristiği yapalım bari basit olarak. Yani, e, kaç volt olsun? X volt. İşte olay burada kopuyor zaten. Bir de şuradan şunu fark ediyorsunuz. X volt. Ondan sonra yani değişken oldu. X değişken oldu. Bunu da gidip toprağa bağlayacaksınız. Toprak nerede? Şurada. Geldim, bunu toprağa bağladım. Buraya da gidiyorsun, bir tane şey koyuyorsun. Neydi? Volt, analog koyuyorsun. Şimdi şöyle bir olay var. Bu normal eleman gibi çalışmıyor. Komponent moda geçeyim. Normal yani gidip bunu buraya bağlarsan e, sağlıklı olmuyor yani. Mantıklı olmuyor her şey. Hatta bağlayamıyorum. Neden mantıklı olmadığını görün. Yani Yani işte hata veriyor. Bunu böyle bağlamayacaksın. Böyle bağlayacaksın. Hmm. İşte buradan geçen akımı gö- gösteriyor size. Siz tabii ne istiyorsunuz? Zamanla değişen bir akım istiyorsunuz. Yani akım, işte gerilim daha doğrusu ne kadar değişince e, bu diyotun karakteristiğini çıkarmak istiyorsunuz. Onun için de olay şu. E, buradan şu grafik moda geliyorsunuz. Grafik modu. Yani D C C'yi tıklıyorsunuz ve bir şey çizdiriyorsunuz. Daha sonra buradan A B B test yani D birin hangi ucunda o eleman D bir kapat. D bir K'yı işaretliyorsunuz. Eklediniz D bir K'yı. Edit Graph'tan şimdi hangi gerilim değerinden başlasın? Eksi bin iki yüzden başlasın. Artı bin iki yüze kadar. Mesela sıfır nominali sıfır alın. sıfır nominal. Bunu donduralım. Bunların yanına da M yazın. Ee, şunu da mesela bu kaç defa ölçüm yapacak bu arada? bin iki yüz, bin iki yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz defa ölçüm yapayım mesela ben bu aralıkta. Ee, biraz garip bir şey mi çıkardı? İşte diyot karakteristiğini çıkardı. Ee, ters eğimleme gerilimini niye göremedik derseniz demek ki daha aşağılardaymış. Onu artık deneyimleyeceksiniz. Yani şuradaki eksi aralığı eksi, yani eksi mesela şuraya beş K yazacaksınız. Eksi beş bin beş K'dan başlayacak falan filan. Gördüğünüz gibi kırılma var da lineer gösteriyor. Tam olarak ne bilmiyorum. Yani bunu kurcalayarak öğrenin. Ödev sonuçta bu. Her şeyini anlatacak değiliz. Şimdi pardon. Buradan tabii şu komponent moda geçin yoksa sağa sola eleman çizip durarsınız. Dediğim gibi. Ee, olay bu. Proteus'u aslında ben genelde devreleri çizmek için kullanıyorum. P I C devrelerini. Ama e, bu sene de bu şekilde kullanacağız. Ee, bunları anlattık. Komponent ekleme vesaire bu şekilde. Hani e, bir şey varsa aslında çoğunu öğrettik. Hani hocanın ödevini direkt buradan yapılabilir yani diyot karakteristik ödevi. Onun dışında benim eklemek istediğim bir şey yok. Set animation vesaire bunlar gösterdik. Ee, bazen mesela simülasyonda osiloskop çizdiğimiz zaman, son kez göstermek istiyorum. Osiloskop çizdiğiniz zaman e, simülasyonu açalım. Osiloskopu geldiniz, kapattınız. Sonra açtınız, bir daha açtınız. Gelmedi osiloskop. Nasıl açacağım ben bu osiloskopu dersen, lisedeyken biz ne yazık ki hocamızın bilmemesinden dolayı e, gidiyordu bunu siliyordu, yeniden çiziyordu falan. Burada şey var. Neredeydi o?
Bakın burada debug menüsündeymiş. İşte rekoru işaretlerseniz geliyor. Yani böyle Proteus bozuk bir program değil. Hani bazen bozul, elemanın bozulmasını falan göstermiyor da hani sağlam program, hesabı kitabı sağlam, devre analizinde vesaire yaptığınız devreleri, yani şey hocanın yaptığı devreleri ben hep burada simüle ediyorum. Bulduğum sonuçlar doğru mu yanlış mı vesaire. Çünkü çok hassas bir şekilde hesaplayabiliyor. Onun dışında e, incelemek isterseniz diye göstereyim. Samples klasörü var. Proteus yüklediğiniz yerde. E, buradan her türlü mesela işlemciler üzerine simülasyonlar var. Mesela ben şey olsun diye chess'i göstereyim. Piyano chess. Açtık bunu. Gördüğünüz gibi kocaman bir devre. Şimdi mesela şu elemanı sildiğiniz zaman bütün yolları kayboldu. Nasıl yapacaksınız? Şuradan hepsini tek tek işaretleyeceksiniz. Ondan sonra kaldırınca elemanın bağlantıları kaybolmamış olacak. Bu hangi işlemci? R P C mi? R P C yirmi bir yirmi dört A mimarisindeki işlemci. Çalıştırdığınız zaman. Yani bunları bakın, orada diyot simülasyonları bile var aslında. Yani çoğu kişinin mevcut olabilir. Ee, gördüğünüz yani burada satranç falan oynayabiliyorsunuz. Biz lisedeyken oynardık derste. Yani bu adamlar güzel algoritma yazmış. Yani bu tabii çok ileri seviye bir şey. Yani bu, e, yani bunu yapan mühendis olur diyeyim yani. Ondan sonra şu düzeneyi kurmaktan öte burada satranç algoritması da var. Dokunmatik ekran falan var. Yani speaker var falan. Güzel devre. Bunları inceleyin. Ufkunuz açılsın istiyorsanız. Adam bakın label'da yazmış işte. Bunu, e, Samples klasöründen bunları bulabilirsiniz. O yüzden iyi akşamlar diliyorum size. İyi sabahlar daha doğrusu.